Evet, herkese selam olsun. Günlerdir yoğunluktan açamadığımız bu yeni ürünümüzü açalım. Favora Home. Instagram adresini aşağıya sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Trendyol'da, hepsi burada da bayağı şeyde var. Satış mağazaları var arkadaşlar. Ankara'da zaten bayileri, fabrikaları daha doğrusu, bayi değil de. Şimdi sizlerle beraber şöyle güzel bir açılış yapalım. Ben dediğim gibi yatak örtüsünden çok memnun kaldım. Ablam da burada. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Dokusu, kumaşı çok çok güzel.
Fiyatı da öyle.
Şimdi aynen, fiyatı da çok uygun. Ay bu da çok güzel. Bunu aynen.
Tavsiye ederiz herkese. Gerçekten çok güzel bir ürün.
Bunu ablama resmini atmıştım. Çok beğenmişti. Şimdi bir saniye şöyle yapayım. Bakın. Görüyor musunuz? Bu şekilde arkadaşlar. İçi böyle. Şimdi açacağım sizlerle. Ben de tabii ki sizlerle birlikte görmüş olacağım. Şeyi de ne kadar güzel. Bunu atmayayım da.
Hı hı.
Abla abi gel bak.
Okey.
Şuradan bak.
Aa, çok güzel.
Nasıl güzel dokusu.
Şey gibi.
Şey gibi, kadife gibi.
Yeşim yatak örtünün malına benziyor.
Aynen bak, ben böyle beklemiyordum. Ben yalan yok, böyle bu kadar güzel beklemiyordum.
Aa, çok güzelmiş. Aa, malı çok güzel.
Şöyle tutabileceğim.
Yatak örtüsü gibi Yeşim.
Aynen. Zaten bu şey yatak örtüsü olarak geçiyormuş.
Hmm, baksana. Çok güzel.
Nasıl açacağız, açamadık da.
Şey çok güzel baksana. Bunu Yeşim şeysiz kullanabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Aynen çok. Evet, nevresimsiz.
Nevresimsiz. Benim yataştan aldığım aynen.
Senin aldığın gibi. Heh, senin aldığın gibi.
Aynen.
Şöyle yapalım. Ben yine bu şekilde göstereceğim.
Bak.
Bunun linkini muhakkak ekleyeceğim aşağıya. Favora Home mağazası. Ne diyor? Comforter.
Yorgan.
Comforter. Ben niye bunları okuyamıyorum? <laughs> Comforter yorgan ama gerçekten iyi ki bunu seçmişim.
Çok güzel. Çok güzel.
Ay abla.
İki taraflı bir de.
Ha, yazın çok kullanamam ama yazın da böyle pike tarzı alırız.
Bak. Görüyor musun? Fermuarlı bir de. Bak.
Bakayım. Aa, ne kadar
Şu şekilde böyle.
çok güzel.
Çok güzel.
Ben inanın bu kadar böyle bu kadar kaliteli beklemiyordum.
Malı çok güzel.
Çeyiz hazırlayan kızlar veya
Yorgansız benim yataştan aldığımda böyle ya.
ay
Yorgansız kullanabiliyorsun. Makineye at bir de kurutman da var. Pamuk gibi.
o kadar.
Çok güzel.
Dokusunu çok beğendim.
Şey gibi aynı. Yatak örtüsünün malı gibi Yeşim.
Aynen, ben bunu şey olarak kullanırım zaten.
Kadife gibi. Çok güzel.
Şunu alalım abla, bir de yatakta gösteririm size. Şunu da alalım.
Böyle kartonu da alalım. Zaten amin amin.
Allah iyi günlerde kullansın.
Daha güzelleri senin olsun. Sende de daha güzeli var. Bir de şey var arkadaşlar, sipariş verdiğinizde hemen 2 gün 3 gün içinde geliyor. Şimdi ne yapalım? Bunu tabii ki yıkayacağım ama yıkamadan önce güzel bir şekilde sereyim. Hem sizlere de göstereyim.
Deneyelim.
Buna da şey alırım. Ya böyle açık krem ya turuncu.
Turuncu, turuncu. Turuncu çarşaf patlatırsın Yeşim.
Aynen. Aynen.
Turuncu çarşafla beraber Yeşim yastıklara düz.
Çok güzelmiş.
Altına çok güzel olur.
Hadi bakalım bir deneyelim. Size de göstereyim. Şimdi şöyle göstereyim size. O kadar hoşumuza gitti ki ablam da yanımda. Gerçekten çok beğendik.
Şöyle çift taraflı bakın.
Aynen. Bakın arkadaşlar. Şunlar ablamın valizleri bu arada.
Evet.
Benim de bu renk lastikli çarşafım vardı. Tesadüf de bu seriliydi. Kaldırmadım ama ablam diyor ki buna diyor Yeşo turuncu alalım diyor.
Turuncu.
Turuncu patlatır diyor.
Evet, düz de yastık kılıfı altına çok güzel olur.
Evet.
Ama malı çok güzel.
Çok. Eğer ihtiyacınız varsa dediğim gibi linkini muhakkak ekleyeceğim. Sayfayı ekleyeceğim.
Muhakkak alın.
Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım varsa oradan zaten sayfaya direkt gidebilirsiniz. Şey de çok güzel oldu.
Dokusu çok güzel. Malı çok güzel.
Çok beğendik.
Gerçekten çok kaliteli organlardan.
Senin de böyle çıktı değil mi? Senin de şey yoktu.
Aynen. Aynen.
Çarşafı.
Evet, çarşafı yok yok. Bunların çarşafı yok kızım.
Evet. Çok güzel. Gerçekten çok bayıldık yani.
Gerçekten çok güzel. Kaliteli çok güzel.
Evet. Favori Home dediğim gibi çeyiz düzen arkadaşlar veya da ihtiyacı olanlar, bizim gibi yorganı falan eski olanlar.
Tavsiye ederim.
Bunların çok güzel desenleri de var bu arada sayfada. Güzel günlerde kullanırız. Daha güzelleri, daha iyileri inşallah sizlerin olsun arkadaşlar. Benim de yalnız nasıl uydu?
Evet. Çok güzel oldu.
Güzel uydu.
Güle güle iyi günlerde kullan.
Amin abla, hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, herkese yeni bir günden selam olsun. Düştün mü Asiye? <laughs> Şimdi yatak odasından temizliğe başlandı. Ben de hemen aspiratörün arkası, üstler şey alınacak, duvara mı yoksa kapı arkasına mı?
Ha. Şuraya niye bir tane şey açlık yapmadın?
<laughs>
Şey olmuyor. Ayakkabı var orada, nasıl yapılacak? Artık yapamıyorum.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Gerçi bu videonun önünden şeyi paylaşacağım. Ablamla dün şeyi denedik.
Şöyle ben sana bana.
Yatak örtümü.
Sen otur ayakkabı var.
Yorgan, daha doğrusu yorgan seti diyeyim. Yatak örtüsü demeyeyim ona. Değil mi abla?
Aynen.
Yorgan ama yatak örtüsü gibi. Hava sıcak. Biz erkenden geldik.
Asiye yerleri temizliyor.
Aynen, Asiyeciğimiz yatak odasında. Bravo Yeşim. Bravo. <laughs> Toptan şey temizlik. Buyurun. Ay, ay.
Canın sağ olsun. Kırılana mırılana hiçbir şey.
Yok, kırılan değil. Şey açıkmış.
Aman boş ver.
Saatlerimiz 2'ye geliyor arkadaşlar. Mutfağı bitirmek üzereyim. Güzel şeyleri döktüm. Dolabın içlerini döktüm. Güzel cifledim. Alt taraflar kaldı. Buzdolabının üstünden sildim. Pazara gidip geleceğim. Gelince içini dökeceğim. Çünkü saat 2 oldu. Yarım saat sonra giderim. Şimdi başlasam yarım saatte yetişmez diye düşünüyorum. Ablam da sadece şeyi koydu. Eti koydu. Ona hiçbir şey yaptırmıyoruz. Ama yine de dolanıyor böyle evin içinde. Asiye'nin sadece yatak odasının perdesi kaldı. Onu asacak. Odanın şeklini değiştirdi. Onu da göstereceğim. Daha güzel oldu böyle. Daha geniş oldu. Halı da serdik oraya. En son burası kalacak. Buranın camları, işte koltukları, bazaların altlarına kadar. Vallahi Allah razı olsun. Böyle bazaların başlıklarına kadar çıkarmadığı, elden geçirmediği yer kalmadı. Ben de dediğim gibi mutfağı yapmaya çalışıyorum. Dilim damağım kurudu. Öyle işte arkadaşlar, çok şükür. Yarıladık sayılır. Banyo var. Ondan sonra burası. Hadi bakalım. Şimdi ben devam edeyim. Ondan sonra ne yapacağız? Sizlerle beraber hemen üstümü değiştireceğim. Pazara gideceğiz. Çıkacak, diğerlerini takacağız ya. Şimdi buraya geçildi. Ben üstümü giydim. Bakalım buraya gelince değişik göreceğiz. Bir şey deneyecekler. Nasıl diyeyim? Şekil değiştirecekler. Öyle bakalım. Saatlerimiz de 2.30'a geliyor. Çöpleri aldım, gidiyorum arkadaşlar. Benim sadece dolap işim kaldı. Onu halledeceğim. Dolabın altları ciltlenecek işte. Annemin de bir eksikleri var. Şöyle kendime çevireyim. Eksikleri var, inanamazsınız. <laughs> Sebzeyi bir açtık sabah. Her şey bitmiş. A'dan Z'ye aklınıza ne gelirse. Ama şey istemedi. Brokoli, karnabahar onları istemedi. Böyle çok çok almayacağım. Bende de bugün böyle bir şeylik var. Aksilik herhalde, birkaç günün yorgunluğu çıkıyor. Şimdi ilk olarak çöpü atayım. Ondan sonra arabayla gidip geleceğim. Hadi bakalım. Lafı dinlemezsem ablam dedi ki arabayla gelme. Şöyle bir kuyruk. İnanamazsınız. Zor park ettim arabayı. Neyse. Pazara geçelim. Arabasız da taşıyamazdım ama. Şöyle yapalım. Anam anam. Şimdi annemin eksiklerini iki seferde tamamlarım. Asiye diyor ki pazar arabasını al gitsene diyor. Dedim onunla rahat edemiyorum ben. Şu aralardan hemen kıvrılıp gidelim arkadaşlar. Benim de pazar görmem lazımdı ama bugün imkansız kendime. Allah. Baksanıza arabalara, Allah'ım sanki dersiniz Arife günü. Şöyle geçeyim. Bizi yine böyle çok güzel çiçekler karşılıyor. Şunun pembelerinden anneme almak lazım. Nasıl değişik şu. Zor geldim ha buraya kadar. Annemin menekşe solmuş gibi. Hadi girelim şimdi. İçerisi nasıldır Allah bilir. Bu son. Daha herhalde pazar kurulmaz ya. Gerçi salı kurulabilir. Böyle bir kalabalık epeydir görmemiştim. Ben almaya başladım şöyle. Şimdi maydanozum var dedi annem. Limon aldık. Ispanak almayacağım.
Tenha yerlere gelmeye çalıştım. Ay, marul da almayacağım. Hadi bakalım. Patlıcan aldım. Çok güzel ama aşırı kalabalık. Aşırı. Şöyle ilk partiyi arabaya koyduk. Şimdi sırada geçemedi. Domates kaldı. Havuç. Bir iki bir şey kaldı. Kendim de salatalık, domates falan alacağım. Fasulye alacağım. Çok güzeldi. Şimdi beni halıcı aradı. Evde yokum dedim. Kapıya bırakacak. Halılar gelmiş. Neyse bakalım. Hadi kalanları da halledelim. Şuranın pidesi güzel oluyor. Tekrar pazara gireceğim ya. Pide alacağım. Şu ilerisi. Ay ambulans. Eyvah eyvah. Buralarda da böyle halı mağazaları var. Böyle karıştırlar var. Hadi bakalım. Şuradan girelim. Yalnız var ya, biz bu kadar kalabalığa alışkın değiliz ya, çarptı beni. Şimdi geldim, saatlerimiz 4'e 5 var. Bunların güzel poşetlerini değiştireceğim. Dolabı temizleyeceğim. Hemen bunları yerleştireceğim. Taze fasulye. Temizlediniz mi? Taze fasulye, havuç, dereotu, domates, limon, biber, yeşil soğan, patates soğan. Burada kabak, patlıcan, portakal, elma aldım abla. Kırmızı biber aldım. Bir de salatalık. İyi mi? Pazı da aldım. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi yerleştireyim.
Şöyle buraya, ha, Yeşim buraya geç.
Geçeyim. Heh. Hadi bakalım. Burayı da bir şeyler yapmışlar. Göstereceğim size.
Elini alsana.
Ta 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 tam. Nasıl güzel oldu benim perdem buraya, değil mi? Gerçekten güzel oldu. Şunu şöyle şöyle göstereceğim size. Daha buralar karman çorman olduğu için. Yakıştı. Değil mi?
Aynen.
Gerçekten. Sadece şu yo tamam orta oldu. Storlarda yere kadar ya. Buraları görmeyin. Buralar kalkacak şimdi. Evet, bu odayı da çekeyim. Normalde yatak başlığımız bu taraftaydı. Sağ olsun Asiyeciğimiz bu tarafa aldı. Böyle daha kullanışlı oldu. Niye derseniz buraya halı asla seremiyorduk. Çünkü şu kadarcık şöyle şunun şurası kadar bir alan kalıyordu. Diğer bazamız da burada. Burada gardırop var zaten. Bu şekilde o etajer böyle düz duruyordu. Onu da öyle yaptı. Daha güzel oldu. Böyle var ya, mis gibi deterjan kokuyor buralar. O kadar güzel kokuyor ki.
Öbür o boyayı da ver bana kutuyu.
Pembe şey de yakıştı. Annemin salonda kullandığı halıydı bu, biliyorsunuz, diğer evde.
Onu da buraya koymuş. Boya yapmış, boyayı buraya koymuş.
Babam mı?
Evet.
Aynen. Vallahi topla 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 bitiremedik. Gerçekten. Burası da böyle oldu arkadaşlar.
Bakın böyle bunları Asiye ayırdı böyle. Tülümüz bu şekilde. Bence daha iyi oldu. En azından buraya geçiş daha iyi oldu. İşte annem böyle L koltuğa heves etti. Böyle almayıp da iki çeket olarak alsaydı daha şey olurdu değil mi abla?
Aynen.
Şimdilik bu halıları serdik. Yoksa beyaz halısı var buranın biliyorsunuz. Şöyle uzak çekim yapalım. Güzel oldu. Buradan rahatça balkona böyle gir çık. Storları indirince tül de güzel durur. Öyle bakalım. Bu burada duracak değil mi?
Aynen.
Bunu da tozunu alayım ben abla.
Ben aldım onu.
Bir şeyler gelmiş çiçeklerden.
Çiçekten gelmiştir.
Son banyo kaldı. Asiye banyoyu da yapıyor.
Onu niye öyle koydum biliyor musun? O şey gözükmesin o tarafa diye.
He evet o şey ya. Evet hadi bakalım son banyo kaldı. Bir saatte banyo olsa biz de yavaş yavaş yemekleri hazırlayacağız. İftara daha var gerçi ama anca. Evet Sümer Hanımcığımız geldi. Nasıl?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Asiye ayrı, kızlarıma ayrı.
Annem çok beğendi.
Allah kuvvet versin.
Amin.
Ev çok güzel oldu değişince ya.
Annem çok beğendi. Duru nasıl olmuş?
Vallahi billahi ev şimdi eve benzedi. Yatak odası da burası da.
Güzel oldu. Yatak odasına halı istiyordum. Bak ne güzel oldu.
Ha, halımın bunu bir arıyorum arıyorum yok.
Anne sana dedik ya ben kaldırdım onları diye.
Güzel oldu.
Bana demedin ki şeyin üstüne
Anne.
Anne şunun altında da halılar var.
kaldırdım diye.
Burada da var. Sadece bu krem yıkanmadığı için şimdilik bunları serdik böyle.
Yok bu güzel böyle.
Aynen. Şey değil. Nasıl olsa yazın.
Ha, kremler yıkanmış temiz.
Şimdi demin tepkisini çekseydim size. Annem bir bayıldı, bir teşekkür ediyor. Vallahi mis gibi olmuş diyor.
Vallahi nasıl oldu ya?
Bir de sana bir şey söyleyeyim mi?
Yeşim senin evinde tül böyle durmuyordu.
<laughs> Aynen. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kremler burayı çok karartıyormuş.
Simsiyah oldu ev.
Aynen. Çok güzel oldu.
Şimdi bir astar da beyaz, aydınlık oldu.
Aynen. Mis gibi.
Ama şuraya dikkat et anne, tamam mı?
Evet.
Ben dediydim onu
Şurada yemek yapma.
Şey anne şunu da buraya taktık.
kollayacağım şimdi.
Şunu buraya taktık tamam mı?
Tamam.
Perdeyi oraya taktık. Çünkü o birit oraya geldi. Aslında abla şunlar da gizlenebilir ama yo nereye gizlenecek?
Neler gizlenecek?
Bir tanesini bir indirsene. Storu bir bakalım inik nasıl olacak?
İnince bembeyaz oluyor.
Daha güzel.
Elif'in evi de öyle görünüyor.
Daha güzel duracak şimdi.
Ay bak ne güzel oldu vallahi. O bana ölünceye kadar yeter. Çok güzel.
Allah korusun ya niye ölüyorsun?
Allah kesenize bereket, ellerinize sağlık, sıhhat versin ya Rabbi.
Bak. Bak gördün mü Sümerciğim?
Çok güzel oldu. Beyaz da beyaz.
İkisini indirince aynen. Güle güle.
Krem boğuyordu burayı.
Güle güle kirlet.
Sağ ol.
Yok asılmıyor. Şu postu ablam getirdi arkadaşlar. Hemen böyle girişe serdik. Buraya da normalde annemin halıları çok büyük geliyordu. Konsolun altını biz kaldıramıyorduk. Asiye yardım etti, kaldırdık. Bu uzun halıyı buraya serdik. Şimdi son banyo kaldı. Oraları güzel yıkıyor. Şunlar da siyah ya, bu da böyle güzel oldu bence. Evet. Çok şükür.
Onun vidasını şuraya koyduk anne.
Mis gibi oldu mis.
Hey.
Soframız hazır arkadaşlar. İşlerimiz bitti. Ezanı bekleyeceğiz. Sularımızı dolduracağız. Şöyle kırmızı biber salatası, bezelye tava, fırında kabak. Annem tatlamıştı. Bunu ablam fırına attı. Pilavımız, et kavurmamız, tatlımız. Salata yapmadık. Pidemiz de orada.
Çorba da yapmadım.
Suları dolduracağız. Aynen. Burada da kıymalı nohut var. Çorba da yapmadık. Allah çok versin.
Ispanak da var dolapta yerseniz.
Ispanak ben yemem.
Yani
Allah herkese çok versin. Kurban olduğum Allah herkesin oruçlarını kabul etsin.
Amin.
Burada da Durucuk var. O da bizle beraber yiyecek.
Ay Yeşim bir dans ediyor, bir manken gibi yürüyor.
<laughs> Yapar o yapar.
Neler neler. Annesi çekti.
Şimdi dinlenelim. Ezan okunana kadar. Ondan sonra da inşallah son bir makinemiz kaldı. O da boşaltılacak. Birazdan da havamız kararır.
Onu ben boşalttım, bırak.
Yok o biz gidene kadar. Biz zaten anca şeyden sonra gideceğiz ya. Şöyle yorgun bir Yeşim geldi arkadaşlar. Saatlerimiz 9.30-10'a geliyor sanırım. Çamaşır makinesine siyahları attım. Onların çıkmasını bekliyorum. Hemen böyle uyumak istiyorum. Ablam da telefonla konuşuyor. Kim aradı bilmiyorum ama yarım saat oldu değil mi Yaren? Eniştem arıyor. Bir enişteme döneyim ben. Ablamı aradı muhtemelen. Meşgul ablamın telefonu meşgul ya. Doğru bilmişim, eniştem merak etmiş. Geldiğimizden beri hiç de aramamıştık eniştemi. Dünden yemekler vardı. Bugün aç kalmasın diye ona da vermiştik. Öyle işte arkadaşlar. Vallahi yorucuydu evet ama misler gibi oldu. Böyle Asiye bize geldiği zaman söylüyoruz ara ara. Ben yalan yok hani 22-23 senelik evliyim. Sadece Zonguldak'ta böyle yardımcı arkadaşlar aldım. Ama Asiye gibi görmedim de duymadım da. Allah gerçekten eline koluna kuvvet versin. Allah sağlık versin. Allah bin kere razı olsun. Annem de çok dua etti bugün. Ablam da çok dua etti. Cumartesi günü de ablama gelecek. Bakalım bir aksilik olmazsa hemen bayram ertesi. Çünkü ablamın bayram temizliği yani evinin temizliğini maalesef yapamadık. Biliyorsunuz ameliyat durumu vardı. Bizdeyiz. Bir de annemin bu işleri olunca artık onu erteledik. Ben de yapmadım. Bayramda hiç cammam artık bilmiyorum hafta içi siler miyim ama. Neyse o yatak başları, gardırop üstleri, gardırop arkaları, aklınıza gelebilecek her yer. Elleri kolları ağarmasın inşallah. Çok güzeldi. Sonra da işte orucumuzu beraber açtık, çayımızı içtik, Asiye'yi yolcu ettik. Sonra da Duru'yla Azra annemdeydi. Onlar annemle kaldılar. Biz ablamla geldik. Çayımızı demledik. Tekrardan bir çay içtik. Öyle arkadaşlar işte saatlerimiz neredeyse 10'a geliyor galiba. 9.30 mu 10 mu tam da bilmiyorum ama ablam da kim aradı tam bilmiyorum ama hemen hemen bir yarım saattir bir arkadaşıyla konuşuyor. Öyle bugünü de bu şekilde tamamladık. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Birazdan şeyi göstereceğim size. Halılar geldi. Ablam dedi ki poşetleri çıkartalım da Yeşo dedi hani en azından bakalım nasıl yıkanmış diye. Öyle poşetlerini çıkarttık ama daha bakmadım. Birazdan sizlerle beraber bakarız. Onları da büyük bir olasılıkla temizlikten sonra ben sereceğim herhalde. Şimdilik sermeyi düşünmüyorum. Biliyorsunuz püskülleri kestirdim ve hiç kullanmadım o şekilde.
Annemin oturma odası çok güzel oldu. Bilmiyorum videoda ne kadar belli oldu ama bayağı bir alan açıldı. Daha sonra yatak odası orada tam güzel oldu böyle. Halı sermeye de yer kaldı. Yatağı karşıya aldı Asiye, daha güzel oldu. Evet, bugün de böyle yani güzel bir temizlik yaptık. Ellerimiz kollarımız dert görmesin. Anacığım da babacığım da böyle güzel güzel kirletsinler inşallah. Şimdi halılara bakalım sizlerle beraber. Ablamın telefon konuşması bitti. Sonra da bugünü yavaş yavaş kapatırız bakalım. Makinenin sesi geliyordur. Şöyle. Tam da küçüğünü mü açsak ya? Evet, bakalım nasıl olmuş. Makineyi de bu saatten sonra kurutmaya atmam herhalde. Çünkü diyorum ya uykum geldi, onu beklemem. Eyvallah. <laughs> Senin gelmedi mi? Şöyle. Nasıl olmuş? Baksana abla nasıl olmuş? Halı. Ablamınkiler benden sonra verdi. Bugün onunkiler de geldi halılar. Ama ne bileyim benimki bayağı geç geldi.
Yeşim onları da biriktiriyorlar ya.
Evet.
Nasıl, güzel mi?
Bak bakalım. Çok da kirli değilmiş herhalde, ne bileyim.
Yo, ne güzel olmuş, tertemiz. Senin zaten çok kirli değildi ki eşim daha.
Evet.
Tertemiz. Kokusu nasıl?
Şu güzel. 3 parça 320 TL tuttu.
Benim de 560 lira tutmuş.
Rekor sende ama sen büyük de verdin ya.
Bir tane salon halı, 3 tane böyle işte.
Artık vallahi halı yıkatma, stor, dünya para.
Ama evet, 3 tane böyle.
Vallahi stor falan çok. Ben ne yapacağım?
Düşün yani Yeşim.
Ben bir de storları yıkatacağım.
Bir üç parça yolluk, bir tane de salon halısı. Çok değil ki. 550 lira, 60 lira para.
Yani. Ben bir de iki tane... Ay düşüyordum. <laughs> İki tane store yıkatacağım ben daha abla. Bizim temizlik bayramdan sonraya kaldı artık da.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bunlar şimdi dursun. Öyle bakalım. Biz yemeğimizi yedik. Çay suyunu koydum. Videoyu yüklemeye alacaktım. Sahurda sizlerle buluşacağız biliyorsunuz. Yarın pazartesi. Ama bir baktım videomun kapanışı yok. Bugün günlerden pazar dedim. 2 dakika hemen şurada videomun kapanışını yapayım. Ablamla eniştem içerideler. Vallahi arkadaşlar dün izlediğiniz gibi ilk yatak örtümü, yorgan mı dersiniz artık, onu gösterdim sizlere ablamla beraber. Anneme gittik. Evin şekli değişti. Ev mis gibi oldu. Benim perdem çok güzel oldu. Zamanla tülünü değiştireceğiz annemin ama bu da çok güzel oldu. Sonra ben pazara indim. Yine Asiyeciğim bizi güldürdü, <laughs> eğlendirdi. Güzel bir temizlik oldu yani. Onunla zaten çok keyifli oluyor. Bizi izliyorsa buradan öpüyorum onu. Bugün de işte ablamla Yaren'le dolaştık. Onu nasipse yarın izleyeceksiniz. Burada da vedamı yapayım. Bu arada gösterdiğim yatak örtüsü Favori Home marka. Link ekledim. Nisan ayı için %20 sepette indirim var arkadaşlar. İhtiyacı olan arkadaşlarım linki tıklayıp bakabilirler. Güzel kampanyalar var. Güzel ürünler var.
Evet, burada da vedamızı yapalım. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kısmetse inşallah yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Bizi sahurda izleyenlere hayırlı sahurlar. Gündüz izleyenlere hayırlı günler. Akşam izleyenlere hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın da yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım inşallah hepimiz için çok güzel bir hafta olsun. Malum bayram haftası ve her yerde yoğunluk var. Güzel telaşlar. Rabbim bayrama da sağlıkla kavuşmayı, güzel bir bayram geçirmeyi nasip etsin cümlemize. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.